Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü anlatacağım konu M kodlarından M98 ve M99 kodunu program üzerinde detaylıca anlatacağız. Öncelikle şurada 20 mm çapında bir çubuk gösterdik. Burada ayna resmimiz var. Burada ayna ayakları var. Bu çubuğu boyunu vermedik. Ama bu boya göre 6 parça kesilecek şekilde program düzenleyeceğiz. Yani 6 parça işleyecek ve program alt programdan sonra ana programda sona erecek. Ana programı tek tek anlatalım. Gördüğünüz gibi burada parça offsetimiz gene var. Burada uzaklaşmamız var. Burada takım 0101 dediğimiz bizim tutucu, yani çektirme katerimiz. Takım 1 bu kateri temsil ediyor. Arkasında M98 satırımız var. M98 satırın yanındaki P00 6 00 12 gibi sayılar var. Burada P'nin yanındaki ilk 3 hane kesilecek parça dedi. Yani bu çubuktan, belli bir çubuktan kaç adet parça kesileceğini gösteriyor. 006 rakamı buradaki 6 parça kesileceğini söylüyor. Buradaki 0012 ise alt program numarası. Beni dikkatlice takip edin. Bu program numarası. Arkasından G0 x-25 Z1 dedik. Burada altta M30 dedik. Bu ana program. Ana program gördüğünüz gibi kısa. Satırları kısa sürüyor. Alt program ise ana programdan iken çağrılan ikinci programdır. Esas parça işlemesi alt programda sağlanıyor. Gördüğünüz gibi burada belli bir parça offsetimiz var. Bildiğimiz gibi uzaklaşmamız var. Takım 2'yi çağırıyoruz. Burada takım 2 buradaki 3 mm genişliğindeki kesme katerimiz. Onu da söylemiş olalım. Burada G50 dedik. S2000 maksimum devir. G96 S600 kesme hızımız. Burada M3 ayna yönümüz. Burada da suyu vermişiz.
Burada G0, X25, Z-23 demiştik. Burada 23 demesinin sebebi biz 20 mm boyunda parça üreteceğimiz için 3 mm'de kesici payımız olduğu için burada Z-23 olarak yazdık. Yani Z-23'e gelecek ve burada kesme işlemi yapacak. Burada Z-23'e geldikten sonra X25 parçanın çapı 20 olduğu için biraz açıktan geldik. M82 var. M82 kodunu biraz açalım. M82 kodu bu şekilde uzun çubuklardaki üretimde üretim parçalarının tezgahın içine düşmemesi için bir içeride parça düşürücü sepetler bulunur. Bu parça düşürücü sepetler M82 modunda ileriye açılır. M83 modunda da geri açılarak tezgah kapısının üzerindeki parça dökülme kutusuna biriktirilir. Bunu da bu şekilde anlatmış olalım. M82, M83. Burada kesme konumuna geldikten sonra M82 devreye alırız. Çünkü niye? Aşağıda kesme işlemini gerçekleştirecek. Bu parça yakalayıcı sepet ileri gidecek. Orada bekleyecek. Arkasından kesme işlemi yaptıktan sonra parça aşağı düşecek. O yüzden M82 bundan önceki satıra yazdık. Arkasından G1 Z-22 dedik. Tabi burada G1'in yanına F'i koymadık. Buraya F de koyabiliriz. F 0.1 diyebiliriz. Ondan sonra Z-22 de geri çıkıyor. Arkasından uzaklaşıyor. Burada bildiğiniz gibi M05 var, M9 var. Burada birkaç satır daha var. Bunlar bu detaylara takılmayacağız. Arkasından takım birimiz geliyor. Takım birimizde şu çektirme kaderimiz. Gördüğünüz gibi. Fark ettiyseniz bu takımı girdikten sonra burada herhangi bir devir yok. Devirin olmamasının sebebi burada çektirme kateri parçamızı belirlenen konuma çekecek ve ikinci parçayı işleme kesmeye başlayacak. O yüzden burada tezgah devir almıyor. Takım birinin altına M83 dedik. M83 az önce söyledik. O parça düşürücü sepet kapının önünde bağlanmış olan kutuya parçayı atmasını sağlıyor. G0, X30, Z-33 dedik. Burada şuraya geliyor. Burada 43 rakamı var. Bu 43 rakamı parça alın, işlenmiş alın yüzeyde ayna ayaklarındaki aradaki mesafemiz oluyor. Z-33'e geldik. Z-33'teki konum bu 43 ayna ayaklarından 10 mm bu taraf oluyor.
Bu tarafa geliyor. Arkasından G98 diyoruz. G98 burada neden diyoruz? Burada biraz yüksek ilerleme istiyoruz. Yani bizim bildiğimiz klasik F01, F02 şeklinde ilerleme düşük geldiği için G0'ı da kullanamadığımız için, G0 çünkü çok yüksek bir ilerleme. G98'i kullandık. G98 bize neyi sağlıyor? Milimetre bölü devir yerine o satırda bu G98 konduysa milimetre bölü dakika olarak vermemizi sağlıyor F değerini. Yani burada G98 yazıldığı için F3000 diyor. Yani bu da demek oluyor ki 3000 milimetre bölü dakika oluyor. O yüzden buradaki birimi, ilerleme birimini burada değiştirmek zorunda kaldık. Yüksek bir ilerleme. G0'dan düşük ama yüksek bir ilerleme istediğimiz için. Arkasından buradaki hareket x-25 hareketi burada 30 verdik görüyorsunuz. Burada tam bu ortalayacak şekilde geliyor, yaklaşıyor. Arkasından x-25 ile buraya iniyor. Bu çektirme katerimiz. Arkasından G4 dedik. 2 saniye bekle dedik. Arkasında M69 dedik. Burada M69 neyi sağlıyor? Ayna ayaklarını aç diyor. Şimdi parça çektirme kateri eksi 25'e geldikten sonra onlar da yaylı sistem olduğu için parçayı yaylı sistem vasıtasıyla sıkıştırıyor. Arkasında M69 dedik. M69'a ayna ayaklarını açıyor. Gene tekrar bir saniye bekletiyoruz orada. Bir saniye bekletiyoruz. Arkasından G1 ile Z-10'a gidiyoruz. Z-10'a neden gidiyoruz? Onu da söyleyelim. Biz Z-33'e geldiğimiz için burada 10 mm zaten bir payımız var. Bu 10 mm payımız olduğu için bu taraftan da eksi 10 girme durumunda kalıyoruz. Yani 10 mm bu taraftan kaldığı için parça offsetini, alın offsetini yakalaması için Z-10 giriyoruz. Arkasından bizim istediğimiz parça offsetine geldikten sonra gene F1500 kullandık. G98 burada kullandığımız için diğer satırlara da bu G98 geçerliliğini sürdürüyor. Arkasından M68 dedik. M68 bize neyi sağlıyor? Tekrar parçayı blokaj yapmasını sağlıyor. Bu parçayı. Blokaj yapmasını sağladıktan sonra tekrar G4 ile 2 saniye bekletiyoruz. 2 saniye beklettikten sonra burada tekrar G98 kullanmışız. G1 X30 diyoruz. F3000 diyoruz. Yani tekrar buradaki boşluğa çıkıyor çektirme katerimiz. Boşluğa çıktıktan sonra burada G98'in hükmünün kalmaması için G99'da aslında G98'i iptal etmiş oluyoruz. Bizim G99'umuz neydi? İlerleme birimimizi milimetre bölü dakikadan milimetre bölü devire çevirmiş oluyor G98. Yani G99. Yani G98'i iptal ediyor. G99'u burada yazmak zorundayız. Yazmazsak ne olur? Bir sonraki takıma geçtiğimiz zaman ilerleme birimi gene G98'e göre işleyecek. Ondan sonra G0 uzaklaşma dedik. 150 Z150. Ondan sonra birkaç satırı yazmadım. Alt programın en sonunda M99 var. M99 bize neyi sağlıyor? Hem alt programı bitiriyor. Aynı zamanda sadece tek programın altına kullanılırsa aynı programın tekrar tekrar çalıştırmasını sağlayan bir kod bu. Ama burada alt program kullandığımız için M99 burada 6 tane parçayı işledikten sonra biz buraya 6 belirttik. Bu işlemeyi bittikten sonra buradaki M99'u gördükten sonra program buraya geçiş yapıyor. Arkadaşlar buraya geçiş yapıyor. Bakın burası önemli. Burada geçiş yapıyor. Burada programı bitiriyor. Gene ana programdan bitirmiş oluyor programı. Bunu tekrar söylüyorum. Burada M99 alt programı bitiriyor. Ama 6. parçayı işledikten sonra, tekrar söylüyorum, 6. parçayı işledikten sonra burada 6 yazdığım için M99'un gördüğü yerde alt program buraya geçiş yapıyor. Burada geçiş yaptıktan sonra da M30'da bitiriyor ve program tekrar ikinci bir parça bağladıktan sonra ikinci bir 6 parça tekrarıyla program hazır hale geliyor. Bugünkü anlatacaklarımız bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler.